Merhabalar sevgili futbol, spor toto ve iddaa severler. Yaşanan bazı gelişmeler üzere bir duyuru videosu yayınlıyorum. Ee, Türkiye Futbol Federasyonu Avrupa'daki temsilcilerimiz Fenerbahçe, Beşiktaş ve de Başakşehir'in Avrupa mücadeleleri nedeniyle bu hafta oynanacak maçlarının ertelendiğini duyurdu. Bu bağlamda biliyorsunuz Spor Toto'da üç maç ertelenmiş olacak birinci hafta bülteninde. Biz bu ertelemelerle ilgili kuralların nasıl olduğunu, neye göre olduğunu sizlere aktaracağız. Bununla ilgili Spor Toto birinci hafta part iki videosu gelecek. Bir de fiziki olarak bayilerden iddaa oynayamayan oyuncular var. Bu şekilde çokça mesaj alıyorum. Ee, bunun da sebebi şudur arkadaşlar. Spor Toto Daire Başkanlığı Doka adlı şirketiyle olan sponsorluk anlaşmasını iptal ediyor ve buradan bir kriz çıkıyor. Hiçbir bayi işlem yapamıyor. Birçok bayi mağdur olmuş durumda. Birçok oyuncu da e, istediği kuponları oluşturamamanın sıkıntısını yaşıyor. Tabi örnek veriyorum, ben Nesine'den oynuyorum. E, iddiadan oynayan var. Oley nokta com'dan oynayan var. Ama fiziki olarak, yani mobil hesabı olmayan fiziki olarak oynayanlar da var. E, fiziki olarak bayilerden oynayamama sebebiniz budur arkadaşlar. Bu kriz ne zaman çözülür? Ne zaman hallolur? Ve bayiler işlem almaya ne zaman başlar? Herhangi bir açıklama ve bir emare yok. E, bununla da ilgili bir gelişme olduğu zaman hemen sizlere gerekli duyuruları ve gerekli aktarımları yapacağım. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.